Arkadaşlar merhaba, bugün ben Barbie'mi oynatacağım. Kızım evde hiçbir şey kalmamış, ne yapacağız? Anne dur birazcık daha uyuyayım. Kızım zaten okula da geç kaldım. Seni okula bırakacağım, sonra gideceğim. Markete hadi. Tamam anne, üstümü giyiniyorum. Okuldan geldikten sonra misafirliğe gideceğiz, tamam? Anne denize gitsek. Tamam. Seliş ablanı da çağıralım o zaman.
Çok gördüm. Elimi yıkamadım.
Anne hazırım ben. Tamam hadi kızım gel gidelim okula. Ama arkadaşlar bunun çantası yoktu, o yüzden öyle götürüyorum. Burada dur. Şimdi market arabasına
Anne şişimi tutmadım.
alacağım.
Şak. Şak. Anne. Anne şişimi şak.
Aa, bana süt gerekiyor.
Ne yaptın Hasan Emir?
Anne.
Ne yaptın anne?
Anne. Anne şişimi taramadım.
Efendim?
Şak.
Niye ısladın saçını?
Anne. Arkadaşlar ben bir süt alayım.
Anne. Anne.
Şeker alayım.
Anneciğim. Anne.
Efendim?
Saçımı taramadım.
Bunlardan alacağım.
Anne saçımı taramadım.
Bir de tepsi alayım. Pasta burada kalsın.
Anne. Bak
Tamam.
Bunlar da hediye.
şimdi.
Tarak vereceğim sana şimdi.
Yok geldi.
Bir bak gel hadi.
Ne?
Bir bak gel banyoya. Tarak orada vardı.
Tamam, geldim eve. Şurada dursun, sonra yola koyarım. Alırlar. Bir tepsi aldım. Bunu yıkayacağım pis. Bir süt aldım. Bir pencere aldım. Bir tabak aldım. Bir de şeker aldım.
İdil o dolabını bu tarafa çevirir misin? Tam görünmüyor.
Hangi?
Bak.
Şu yanda duran.
Anne dilini çalacağım.
Bu mu?
Hayır, diğer ki.
Hadi çalacağım.
Hazır mı? Dur.
Saç yalayarak. <laughs>
Tamam, markete bıraktım.
Şimdi bunu köpükleyeyim, şimdi yıkayayım. Ne? Of, küpeler düştü olsun. Sonra temizlerim evi. Önce şekerimizi katalım. Sonra sütümüzü katalım. Sonra fırını açacağım. Şöyle karıştırayım. Evimiz bozuldu. Şimdi yerine koyacağım sütü.
İdil, sen Jenga taşlarıyla ne yaptın anneciğim?
Ev yaptım ama bozuldu.
Ama güzel bir ev olmuş değil mi? Sadece Jengalarla, Jenga taşlarıyla oynamıyoruz değil mi biz?
Hı hı.
Evcilik oyunlarımızda da yer veriyoruz.
Ama bir kez evcilik oynadım. Tamam. Şekerimizi de koy. Of, çok zordu. Arkadaşlar bunlar şuradan çıkmıştı. Ama bir taneleri buradan, bir taneleri şuradan çıktı. Ama bazıları benim kardeşim yüzünden kayboldu. O yüzden bunlarla oynadım. Oynuyorum. Tabağımızı çıkartalım. Tepsimizi çıkartalım. Tamam. Çorbamız pişmiştir. Şimdi bunu yıkamaya atayım. Tepsiye alalım. Kızımın yanına çorba birazcık şurada soğuya dursun. Kızımı ben almaya gideyim. Gel kızım, rölen aldım. Ama çünkü biraz sonra teyzenlere gideceğiz. Oy, düştüm. Ne? Arkadaşlar biz bir tane bahçemiz var da ona gideceğiz. Görüşürüz ama abone olmayı unutmayın. Bir de aşağıdaki yorumları okumayı unutmayın.